Tabii öncelikle bu ziyaretin geciken bir ziyaret olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi üçüncü dönemdeki iktidarını yaşıyor. Eğer Sayın Bakan on iki yıl Zonguldak'ın yollarını e, görmeye eğer gelmemişse, on iki yıllık iktidar süresince Zonguldak'ın karadan, denizden, havadan ulaşımının ne durumda olup olmadığını eğer incelememişse, bugün gelmesi sanıyorum seçimlerin yaklaşmasıyla ilgili bir seçim yatırımı olarak değerlendirmek gerekiyor. Maalesef A K P bunu hep yapıyor. Temel projelerdeki yaklaşımı hep Zonguldak'ı uyutmaya ve Zonguldak'taki temel projeleri unutmaya yönelik. Temel projelerimizi sadece seçimden seçimden hatırlıyorlar. Filyos Vadi projesini seçimden seçime hatırlıyorlar. Filyos Limanı'nı seçimden seçime hatırlıyorlar. Yollarımızı seçimden seçime hatırlıyorlar. Maalesef e, aradan bir dört yıl geçiyor. E, yollarımızın da yapılmadığını, limanın da temelinin atılmadığını görüyoruz, izliyoruz. Ancak sandığa giderken e, halk olarak maalesef yeniden kandırılıyoruz. Ancak ben Zonguldak halkının artık uyandığını düşünüyorum. Türkiye'nin uyandığını düşünüyorum. Artık boş vaatlere ve sözlere değil, e, gerçekçi politikalara hem Zonguldak'ın hem de Türkiye'nin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Zonguldak A K P'nin hayal satan politikalarıyla maalesef unutulan bir kent haline gelmiştir. Gözden çıkartılan bir kente dönüşmüştür. E, genel bütçeden, e, kamu yatırımlarından payını alamayan e, bir il konumundadır maalesef bugün. Ben o nedenle Sayın Bakan'ın bugünkü ziyaretinin e, aslında e, tekrar ifade etmek gerekirse e, çok geç bir ziyaret olduğunu bir kere daha teyit etmek istiyorum.
Sayın Bakan özellikle tek bayrak, tek vatan, tek millet, tek Türkiye, yetmiş altı milyona yetebilecek toprağı olduğunu Türkiye'nin söyledi.
Evet.
Birlik, beraberlik, kardeşlik. Bu mesajı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya tabii burada da A K P yukarıdan başka, aşağıdan başka siyaset izliyor. Çifte standart var. Maalesef e, söylemlerinde de e, düşünceleriyle örtüşen bir yaklaşım tarzı göremiyoruz. Söylem başka, eylem başka diye e, çifte standardı çok net bir şekilde e, belirtmek e, gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü A K P maalesef açılım süreci adı verilen, aslında işte ders kitaplarımızdan büyük önderimizin ve Cumhuriyet tarihinin çıkartıldığı, işte bakanlıkların ve bankaların tabelalarından T C ibarelerinin, Türkiye Cumhuriyeti ibarelerinin silindiği, e, büyük önderimizin kurtarıcı olmaktan çıkartılarak, işte özellikle Nevruz'daki açıklamaları hatırlarsanız bu ülkede binlerce insanın katilini ülke kurtarıcı olarak sunulduğu bir sürecin baş mimarı A K P. Yani dolayısıyla bu politikayı dışarıdan dikte ettirilen, küresel güçlerce dikte ettirilen bu politikayı taşeron olarak kararlı bir şekilde sürdürüyor. Ancak e, halkın karşısına geçtiğinde de samimiyetten uzak söylemlerle, e, milliyetçi yaklaşımlar sergileyerek gerçek durumu e, gözden kaçırmaya çalışıyor. Ama biz A K P'nin politikalarını maalesef e, çok net bir şekilde görüyoruz. Samimiyetsiz politikaların farkındayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin doksan yıllık birikimlerini yok sayan, Büyük Önderimizin devrimlerini yok sayan, Büyük Önderimizin aydınlanma mücadelesini yok sayan yaklaşımını e, esefle, üzüntüyle izliyoruz. Yani Türk halkının da bunları izlediğini, farkında olduğunu biliyoruz. Özellikle Büyük Önderimizin e, Türkiye Cumhuriyeti'ni ve devrimlerini emanet ettiği Türk gençliğinin e, Taksim'deki gezi olaylarında örneğinde görüldüğü gibi yani kendine verilen emaneti sonuna kadar koruma kararlı olduğunda görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Ben burada bu vesileyle gençlerimize bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Büyük önderimizin ne kadar doğru bir şey yaptığını bugün görmekten gerçekten büyük mutluluk duyuyorum. Ayrıca az önceki sorunuza ilave etmek istediğim bir şey var. Bir iki şey daha var. Biliyorsunuz Filyos Limanı ile ilgili bugüne kadar sürekli olarak Zonguldak seçmenine e, Avrupa'dan para alacaklarını, Avrupa'dan hibe yardım alacaklarını ve bu hibe yardımıyla işte limanı gerçekleştireceklerini, temelini atacaklarını söylediler. Bu altı yedi yıldan beri mütemadiyen her sene başında e, gündeme getirilen bir söylem haline dönüştü. Biz de her bu söylem gündeme geldiğinde Zonguldak'ın Türkiye'nin bir ili olduğunu, Türkiye'ye en fazla katkı yapan illerden birisi olduğunu, Zonguldak'a dönmeyen, Zonguldak'ın ülkeye yaptığı katkıyla her yıl bir Filyos Limanı'nın yapılabileceğini, dolayısıyla hibe yardımlarının Avrupa kapılarında bekleyerek, hibe yardımlarını bekleyerek Filyos Limanı konusunda Zonguldak'ın işte uyutulmasının doğru olmadığını ifade etmiştik ve Filyos Limanı'nın Avrupa Birliği Bakanlığı'na değil, Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı olduğunu dile getirmiştik. A K P milletvekillerine de yol göstermiştik. Yanlış kapıda bekliyorsunuz. Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış'ın kapısında beklemeyin. Ulaştırma Bakanlığı'nın kapısında bekleyin. Çünkü Filyos Limanı Ulaştırma Bakanlığı'nın projesidir. Biz hibe yardımlarla Avrupa kapısında yatarak işte oradan yardım talep edilerek Filyos Limanı'nın yapılacağını gerçekçi bulmuyoruz. Buna inanmıyoruz. Biz genel bütçeden, Zonguldak'ın genel bütçe yaptığı katkılardan Zonguldak'a ödenmeyen kısmının Zonguldak'a harcanarak Filyos Limanı'nın yapılmasını gerektiğini defalarca yıllardan beri ifade ediyoruz. Maalesef bugün aynı noktaya geldiler. Bizim yıllar önce söylediğimiz, aylar önce söylediğimiz şeyi bugün Sayın Bakan söylüyor. Ben kendisine, Sayın Bakan'a ve A K P Zonguldak milletvekillerine günaydın diyorum. Yani veya iyi akşamlar mı demek gerekli onu da bilmiyorum. Çünkü o kadar söyledik. Aradan geçen on iki yıl sonra başa döndük. Yani Zonguldak'a bu kadar zaman kaybettirilmesine, e, Zonguldak'ın bu kadar uyutulmasına ben A K P'nin hakkı olmadığını düşünüyorum. Ama Zonguldak halkının uyuduğunu da düşünmüyorum. Türk halkının da uyuduğunu düşünmüyorum. Bu politikaların samimiyetsiz yaklaşımların hesabını sandıkta soracağına ben yürekten inanıyorum.